İşte kupa, son sayıyı almamız gerekiyor şampiyonluk için. Bursa servis Hande ile karşıladık. Hücumda Vargas, kırk bir kere maşallah! Şampiyon! Şampiyon! Şampiyon!
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez.
Bıraktım geldim evimi geride, adımı aldılar kan karıştı terime. Demişti anam bana buz olsan erime, kaldırdım dünyayı dertlerimin yerine. Bıraktım geldim evimi geride, adımı aldılar kan karıştı terime. Demişti anam bana buz olsan erime, kaldırdım dünyayı dertlerimin yerine.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez.
<laughs> Çok güzel. Çok hoş geldin. Siz de öyle.
Elin kızı naziktir, el kızı naziktir. Amanın küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez.
<laughs> Eller.
Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler. Amanın oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler.
<laughs> Gel geç diyor. Yani şöyle söyleyeyim, inanılmaz mutluyum ya. Çok mutluyum yani. <laughs> Dün akşam efendim hoş geldiniz. Hoş geldiniz Show T V ekranlarına Vazgeçme programıyla sizlerle birlikteyiz. Dün eşim, kızım, yani böyle hop kedimiz, hop oturduk hop kalktık, inanılmaz heyecanlıydı. Son set hele yani bir üç iki biliyorsunuz dünya şampiyonu Sırbistan'ı yendik. Avrupa şampiyonu oldu kızlarımız. Yani Cumhuriyet'in yüzüncü yılına yakışan şahane bir şampiyonluktu. Hepsi de, hep bütün kızları kucaklıyorum. Başta takım kaptanı Eda, Melisa, Melisa Vargas nefisti yani, nefisti. Ee, Ebrar muhteşemdi. Diğer kızlar hepsi öyle. İsmini teker teker sayamayacağım. Teknik direktör öyle. Ama kızlara sonuna kadar, bütün kızlara sonuna kadar sahip çıkan Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Akif Üstündağ da öyle. Sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Helal olsun. Özür dilerim, Voleybol Federasyonu'na alkışlarımı, sevgilerimi gönderiyorum.
Eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dilleri yesinler.
Hadi. Ben böyle iki gün oynarım yani. Çok şahane, şahane. Hatta erik daları da çalmayacaklarmış da orada. Ebrar gitmiş, müdahale etmiş. Gerçekten helal olsun kızlara. İnanılmaz yani, beni çok çok acayip mutlu etti. Çok mutlu oldum. Çok çok güzeldi. Cumhuriyet'in kızları, Atatürk'ün kızlarına yakışan şahane bir şampiyonluktu. Bu enerjiyle girelim istedik. Kutlamaya değer bir şey. Çünkü bu ülkenin e, insanların, özellikle kadınların buna çok ihtiyacı var. Değil mi? Biz kadınların buna çok ihtiyacı var. Şampiyonluk kadınlardan geldi. Hepsinin teker teker kucaklıyorum, yanaklarından öpüyorum. Gerçekten yani ben ağladım dün akşam. Acayipti ya. Ya bilmiyorum. <laughs> Tunca Hanım.
İnanın, İnanılmazdı. Ben de kızım ve torunumla birlikte seyrettim.
Evet ya.
Yani havalardaydık. Hepsini yürekten kutluyorum ve teşekkür ediyorum.
İnanılmazdı. Ya evet, çok gerçekten şükranlarımı sunuyorum. Ee, şey, Voleybol Federasyonu Başkanı e, Sayın Üstündağ da sonuna kadar bütün bütün kızlara teker teker sahip çıktılar ya, helal olsun.